Evet millet, hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün bu videoda şey göstereceğim. Torrent'tan bir oyun indirdiniz. Atıyorum Age of 2. Hani yaygınları Rise of Nations falan tarzı. Şöyle bir ekranı yansıtalım. Şimdi bunu nerede indirdim? Gameranger'ı direkt gezginlerde indirebilirsiniz. Hani tungle iki program var. Bir Gameranger, iki tungle. Ben bunları kullandım. 5 yıl falan kullandım Gameranger. Tungle'da bir yıl kullandım. Şimdi Tungle'ı indirmedim. Onu neden indirmediğimi göstereceğim. Bunu hızlıca bir şöyle şey yapalım. Bu invite kodu arkadaşınız bir kod verirse yapıştırmanız gerekiyor da bir işe yaramıyor. Onu da belirteyim. Ben buraya mailimi, şifrelerimi falan girdim. Devam diyorum. Bu işte bilgileri donduruyor. Böyle ileri ileri. Şurada bak. Burada çok kişi hata yapıyor. Bu yüzden açılmıyor. Onu da söyleyeyim. Show City istiyorsun. İstanbul'a geliyorsun buradan. Heh. İstanbul'u seçiyorsun. Next. Yoksa bulmuyor ya da eşleştirmiyor. Account. Mailini onayla diyor. Şimdi bakalım. Mailime bir geleyim ben. Nerede? Oğlum hani yok, gelmemiş ki lan. Telefonuma bakıyorum da. Bu arada Tungle'ı yansıtayım size. Tungle'da ayrı bir şeyimiz. Onu onaylayana mail gelene kadar. Şimdi ben iki program kullandım dediğim gibi. Şu an bakayım Facebook falan geldi. Yanlış mail mi girdik diyor. Biraz geç geliyor, onu da söyleyeyim. Hani eskiden öyle olmuştu bana. Şimdi tungle niye kullanmıyorum? Aslında tungle daha iyi. Onu belirteyim. Gameranger hani böyle basit, saçma bir şekilde yapılmış diyeyim size. Tungle daha gelişmiş. Bak gördüğünüz üzere bu resim bu arada. Görüntüyü gezginlerden aldım bunu da. Bunu da gezginlerden indirebilirsiniz. Bunun sadece göstermememin tek nedeni kayıt oluyorsun ya, mail geç geliyor, bir şeyler istiyor, bir sürü onay istiyor. Yani uğraştırıyor birazcık. Ama tungle öneriyorum. Şimdi olay nasıl abi? Sen torrent bir oyunu indirdiğin için torrent indirenlerle oynayabiliyorsun. Oyunu satın aldığın zaman oyunun kendi sunucusunda, yani şöyle diyeyim, oyun yapan kişiler belli bir sunucu seviyesi, 10 tane sunucusu var diyeyim. Sen bu sunuculara bağlanıp oradan oynuyorsun. Örnek hani LoL'da, Dota'da oynuyor oluyor ortak sunucuda, o tarz bir şey. Şimdi bunlar da tungle ve Gameranger niye bunu yapıyor diyeceksiniz. Yukarıda ve sağda görüyorsunuz reklam var. Hani adam da buradan reklamdan parayı kırıyor ve şu an tungle kullanan kişi sayısı çok fazla. Şimdi düşünelim mesela Age of 2 bende var mesela misal. Ben Game Pass üyeliğimle oynuyorum bu arada. Aylık 15 verip. Oyun 60 lira. Sen oyunu 60 liraya alacağımı kaçak indireyim. Arkadaşlarımla tungle üzerinde oynayayım diyorsun. Bu seans yapan çok var. Çok çok oyuncu var. Ama şöyle bunun kendi şeyi var. Şimdi mesela ben Gökhan arkadaşımla şey oynamışım. Warcraft 3 oynamış. Tungle'dan değil, Gameranger'dan. Aşırı fazla oynadık ama. Aşırı aşırı fazla oynadık. Tungle'dan da Civilizations 5'i oynadık bir eski arkadaşlarımla. Onda şöyle sorunu var. Tungle'dan kuruyorsun, odana gelmeden oyuna girebiliyorlarmış. Yani şöyle oluyor. Gameranger bir gelirse göstereceğim de. Mail onaylamasını istiyor. Ben bir onu halledeyim. Millet şu an geldi. Şöyle göstereyim ben size. Başka bir üyelikle girdi bu arada. Mail biraz geç düşüyor. Hani mail onaylamadan giremiyorsun. Ben eski üyeliğimle girdim. Onu belirteyim. Şu şeyi kafamdan Okey, dur şöyle yapalım. Benim kafamı kapatıyor bir şey, dur. Bunu heh. Şimdi şu görüntüyü bir kapatalım öncelikle, tamam mı? Şimdi Game Ranger'ımıza gelelim. Bunu nasıl, bir dakika ben size şöyle kolaylık yapayım. Şu an gelmiştir. Şimdi bak. Burada mesela sendeki oyunlar My Games deyince sendeki oyunları görüyor. Tamam, bu Gameranger tanıtıyorum. Gameranger kullandım. 5 yıl kullandım. Tekrar edeyim bir orayı. Gameranger 5 yıl kullandım. Arkadaşımla 5 yıl boyunca oynadık. En son bırakmamın nedeni de şu Warcraft 3 oynuyorduk hatta. Onunkinde bilgisayarda Gameranger bozuldu. Görmedi. Bir aksilik oldu. Böyle şeyler olabiliyor. Ondan sonra bıraktım. Tungle'ı bir yıl falan kullandım. Tungle daha iyi. Tungle niye daha iyi? Şuradan baktığın zaman dur. Nerede o? Ha bak. Abi Tungle'ı şöyle yapacağım. Tamam bak. Birini görüyorsun. Aradaki farka bak. Tungle tabi bir tık daha iyi. Niye iyi? Atıyorum şu an resimde Alien vs Predator bile oynayabiliyorsun. Hani Alien vs Predator 2013 mi 2012 mi ne oyunu? Yani bütün oyunlar Tungle'da ne arıyorsan var. Ne arıyorsan bak, 10 yıl önceki oyun, 20 yıl önceki oyun, 30 yıl. Git şey oyna, Age of 1'in değişmemiş hali bile var. Bak o kadar diyorum. Arma serverlar var. Reign of Kings'in ayrı serverları, The Forest serverlar. Aklına neler neler geliyor. Her tungle var ya, bu işin yani torrent oynama merkezi. Yani sen torrent'tan ne ararsan var. Git en dandik oyunu indir. O bile var abi. O kadar diyorum. Gelelim Game Ranger'a. Tungle güzel. Ben Tungle öneriyorum. Tungle'ı niye açıp göstermedim? Tungle çünkü çok onay monay istiyor. Çok reklam döşüyor. Hani uğraşmak istemedim. Ama Tungle kullan. Yani sen Tungle'da indir, Game Ranger'da indir. Hangisini seviyorsan onu dene. Şimdi gelelim. Şöyle büyüttüm ben. Kafamı kapatıyorum bakayım. Yok tamam, kapatmıyor. Bu arada şu anda hafif bir cızırtı var. Koltuk arkada olduğu için duvara yapışık ya. Yeşil perdeye değiyor. O yüzden titriyormuş. Şimdi gelelim. Bak. Heh. Şimdi Age of 1. Age of 1'i biliyorsunuz. Rise of Roma. Değişmemiş hali. Age of 2 Forgotten Empires. Age of 2 Age of the King. Age of 2 Conquerors. Age of 3. Oğlum tıklamıyorum, sakin. Heh. Age of Asian Dynasty. Age of Mythology. Age of Mythology Titans. Anno 1404 Venice. Army Men Real Time Strategy. Baldur's Gate. Battlefield 2, Battlefield 2142, Battlefield 2, Borderlands 2, Call of Duty, bak Call of Duty'lere bak. Red Hat, bunlar tamamen kaçak indirip kaçak oynuyor. Oyunu orijinal sürümünden buraya bağlamaz. Onu da tekrar ediyorum. Buradan da her oyunu oynayabilirsin. Ha, host dediğin sürece bak. Bak oyunlara bak. Bak buradan da her oyunu oynayabilirsin. Onu demeyi unuttum. Tungle'da da var, burada da var. Burada birkaç tanesi eksik olabiliyor bazen. Bak şuna bak. Bütün oyunlar var. Aklına hayaline gelebilecek bütün oyunları buradan kaçak, yani torrentlı bir şekilde oynayabilirsin. Ben torrent'a kaçak diyorum. Az şeyi biz de çok oynadık. 10 yıl oynamışım da 10-15 yıl.
Martin is Gaming adamın adı neyse. Odanın adı neyse. Red Alert 2. Tiberium var. Bunu bak çok oynadım, hastasıyım, onu da oynayacağım bir ara. General Store bak bak bak, buna bayılıyorum. Bir ara girip oynadım. Adam odanın adı Host koronavirüsmüş bu arada. Kesin Çin'le oynuyor. Bakalım. Diablo, Disco, Empire Earth. Yani aklına ne gelecekse burada. FIFA bak, FIFA oynayanlar için FIFA oynayabilirsiniz burada. Heroes of Might and Magic, Heroes of Might and Magic 5, Imperium, Medal of Honor, Man of War, Need for Speed Most Wanted, Rise of Nations'lar bak. Bak Stronghold Crusader, buna bayılırım. İkisine bayılırım ama birine değil, ikisine hastayım. Stronghold 2, Stronghold 3, Stronghold zaten benim için ayrı bir efsane. Yüzüklerin Efendisi bak, Yüzüklerin Efendisi'ne de başlayacağım. Çok burada oynayan var. Aha geldik benim oyunuma. Warcraft 3 Frozen Throne. Bunun var ya tüm modlarını bitirdim. Aklınıza, hayalinizdeki tüm modları oynadım. Animesinden tutun Invasion Atağına, The Day Judgment, hepsini oynadım modları. Hepsini bitirdim. 5 yıl boyunca oynadık, düşün. En son 5 yılın sonunda bizim Gökhan ya bilgisayarı bozdu oynamamak için ya da girmiyor dedi. Cidden de girmiyordu. Ondan herhalde şey oldu, bıraktım. Şimdi örnek burada nasıl oluyor işler? Tıkladım, bu oyun sende var, tamam mı? Oyunum olmadığı için giremiyorum. Bir ekran geliyor, tamam mı böyle? Hatta dur şöyle yapalım bak. Ha, tıklıyorsun, tamam mı? Ha, browse diyorsun. Ha, satın alınca da burada oynayabiliyorum. Pardon, buy it now deyince nereye atıyor? Bir bakacağım. Durun, Opera açıldı. Ha, Game Ranger'da bu oyunları satıyor ama şu an çıkmadı. Burada neler var? Play Join. Burada ayarlarını yapabiliyorsun. Host ayarların bunlar senin. Network falan. Ya internet bağlantısı oyun içi çok kasma olmuyor. Onu da söyleyeyim. Senin netini kullanıyor. Yani açan host'un netini kullanıyor. Ama böyle aman aman bir net yemiyor. Onu da belirteyim tekrardan. Şimdi açıyorsun host'u. Doluştular ya, 8 kişi atacaksın. Başlatı basıyorsun, tamam mı? Waiting for host bekleniyordu. Gameranger boyutu bu. Game Ranger'ı anlatıyorum. Host bekleniyor diyor. Bu arada tabi senin odanın harici oyun içinde kimseye göremiyor. Çünkü senin netine bağlanıyorlar. Seninle aynı netten adam seninle oyunu oynuyor. Öyle diyeyim ben sana. Ondan sonra host'u açtın, host bekleniyor diyor. Sen o arada oyuna girmiş oluyorsun host kişi için. Diğerleri seni bekliyor. Oyunu başlatıyorsun, kuruyorsun. O adamlar o arada oyunu açılıyor. O haritaya giriyor. Otomatik orada herkes geliyor. Başlatıyor, oynuyorsun. Save alıp save'den bile devam edebiliyorsun. Öyle diyeyim. Yani co-op oyundan tut her şeyini burada oynayabilirsin abi. Bazı oyunlar yok ama sen gittin arkadaşınla ne oynamak istiyorsun? Ark of var. Atıyorum Homeworld. İstediğini oynayabilirsin Game Ranger'da. Tungle'dan ise şöyle. Tungle bunun gibi değil. Mesela bak Age of 2 Rise of Nova var ya. Tungle 2 ise şöyle. Görüntü nerede?
Tungle 2'de olay şu abi. Bir dakika, tıklayamadım millet. Tungle 2'de bak. Atıyorum sen Civilizations 5 oynayacaksın. Bir oda var. Oraya 255 kişi girebiliyor. Yani tungle odası. Oradan sen de giriyorsun. Oyunu başlatıyorsun. Oyunu açtığın an zaten otomatik onların odayı görüyorsun. O arada senin arkadaşın kurup oradan girebilirsin. Bu tarz oynama sağlanabilir. Yani şimdi ben de göstermek isterim de bende kaçak oyun yok. Hani en fazla şey yapabilirim. Warcraft 3'ü gösterebilirim de Warcraft 3'leri de şey görmüyor. Bu ekran yakalama görmüyor bazen. Bir de fark ettiyseniz hani torrent indirdiğin zaman kayıt programları onu görmez çoğu zaman. Böyle bir sıkıntısı var. Şunu şöyle tutacağım ya. Ya dediğim gibi hani ben de çok şey yapmıyorum. Mesela bir oyuna gidip de 300-400 lira verilmez. Ben de vermem. En maksimum verdiğim para 50 ile 75 lira arasında. O da çok seveceğim ki şey yapacağım. Onun haricinde hepsini ben de ya Game Pass'tan oynuyorum. Aylık 15 liraya abonelik alıyorum. Oradan tüm oyunları oynama hakkımı sahip. Yani 300-400 liralık oyunlar orada var. Oradan aylık 15 liraya oynuyorum. Veya ben de böyle kaçak oynuyorum. Yani diyeyim çok da şey yapmıyorum ama oyunlar uçuk yani. Bakıyorsun 10 dolar adama göre ucuz. Mesela Almanya'daki birisi, ya Almanya'da euro da. Amerikalısı işte, tamam, Çinli birisi oyun satmış, tamam çıkartmış işte bu yıl çıkacak Blue Protocol diyelim. 10 dolar adama 10 lira, bize bir çeviriyor 60 lira. Neyse ki Steam sabitliyor, 20 dolar 20 lira yapıyor da gene de pahalı abi. Hani çıkacak bir oyun 100 dolarlık bir oyun gene bize 200 giriyor. Yani benim önerim Gameranger. Yani daha şey, çünkü Tungle'da şu olabiliyor. Mesela biz Civ 5 açıyorduk odamıza, oyundasın ya. Ha, Civ 5'te şöyle bir olay var. Civ 5'i çok biliyor musunuz bilmiyorum. Oyundayız. Oyunda lobiye sürekli gelen oluyor. Tungle'ın kötülüğü bu. Yani ortak bir odadasın ya 255 kişiyle. Herkes ayrı oyununu oynuyor tabi. Bazıları gelip senin serverına şey olabiliyor. Dadanabiliyor. Ama tabi bazı oyunlarda bu olmaz. Age of 3'te falan olmaz. Age of 2'de. O yüzden tungle kullanılabilir. Gameranger biraz daha basit. Hani zaten temasından görüyorsun. Şöyle tekrar göstereyim. Basit bir tema. Tungle biraz daha kapsamlı. İkisi de güzel. Hani bazısı belki bilgisayarda şöyle bir şey var. Tungle çalışabilir, Gameranger çalışmayabilir. Gameranger çalışabilir, tungle çalışmayabilir. Tamamen ayrı bir şey. Yani bu ikisi de çalışmadıysa bitti zaten. Benim bildiğim bu. Yani ben kendim kullanmış birisi olarak söylüyorum. Bu ikisi var benim sadece kullandığım. Yani Torrent'tan bu ikisini istediğin kadar var ya, Torrent'tan git Forza Horizon 4 indir, Tungle'dan gir ya da şeyden. Kafanıza göre oynayabilirsiniz. Bu tarz bir şey yapayım dediğim bir arkadaş sorduydu onun için. Ben genel olarak orijinal oynuyorum. Orijinalde nasıl oynuyorum? Hani Steam kütüphanem zaten şöyle göstereyim. Steam nerede?
Dur şunu kapatalım. Pencereyi yanlış yaptım bir dakika. Görüntüyü kapatacağız. Ekran. Zaten Steam kütüphanem benim burada. Bayağı bir şöyle baktığın zaman zaten aşağı inemiyorum. Bayağı bayağı oyun var. Daha dün Knight of Honor aldım. Bunu da çekeceğim. Bu 2005'te çıkıp da hiç bilinmeyen bir strateji oyunu. Buna da bayılıyorum. Yani benim bayağı bir Steam'de bu oyunum var. Steam'i geçtim. Hani şey var bir kere. Game Pass üyeliğim var. Game Pass'tan 233 tane oyun var. Bak şu 233 tane oyunun daha ben 3 tanesini oynayabildim. Düşün. Bak kafam mafam böyle bir şey oluyor yani. Şuralar gidip geliyor herhalde. Saçı kestirdik ya. Green screen olarak görüyor herhalde oraları. Evet millet, bu video bu kadardı. Yani bu da torrent'tan oyunu oynamak isteyenler için bir böyle bu tarz bir video olsun. Her şeyini anlattım. Gezginlerde indirebilirsin. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Mailine kod gelecek. Ben beklemedim. Hatta şu an gelmiş mi bakayım. Mailime bir tekrar bir 10 dakika oluyor çünkü. Hani belki ben şey girdim, Hotmail girdim ya da benim şey de oldu. Mail de olabiliyor bazen. Bakın mail gelmiyorsa bazen sebebi o olabiliyor. Mailin dolu oluyor. Silmediğin sürece yenileri gelmiyor. Bundan kaynaklı olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz bir şey başka yani öneriniz olursa onu yaparım. Hani sorabilirsiniz, istediğiniz soruları yanıtlarım. Videoyu beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere.